Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Malum Süheyla'yı dün yurduna bıraktık. Duygusal anlar yaşadık. Döndüğümde de bir garip hissettim. Sanki böyle evde bir ne bileyim bir hüzün varmış gibi. Kendimi de kötü hissettim. İlk defa kızımdan ayrıldım. Ama alışacağız. Çare yok onun iyiliği için. Herkesin er ya da geç yaşayacağı bir durum. Bugün ben Süheyla'nın odasını temizleyeceğim, düzenleyeceğim. Geldiği zaman rahatça girsin, yatsın diye. O yüzden sizinle de paylaşayım istedim bu anları. Galiba Süheyla yokken bol bol beni göreceksiniz. Yüzüm gözümde şiş aldırmayın. Gel bakalım. İlk etapta yatağından başlayacağım. Çarşaflarına falan bakacağım. Gerçi yeni değiştirmiştim ama temizse değiştirmeyeceğim. Yastık yüzünü falan değiştireceğim. Herhalde orayı görür arkadaşlar kamera. Gofret, ablan yok. Yorganının yüzünü falan hep yeni değiştirmiştim ama topak topak etmiş. Gofret çekil oradan. Çekil oğlum, çekil. Çarşafını düzenleyeceğim. Size tavsiyem böyle baza şey yaptırmayın. Daha önce de söylemiştim. Ranza yaptırmayın. Hiç kullanışlı değil. Biz Süheyla'nın odası dar diye Süheyla'nın tercihi üzerine bunu yaptırdık arkadaşlar. Belki geniş alanlarda daha kolay olur ama çarşaf falan sermesi, yorganını falan her şeyi çok zor. Gofret! Fındığım benim ya. Evde olmayınca evin hiç sesi şeyi kalmadı, neşesi. Bu arada akıllandım, yastığının yüzünü diktim arkadaşlar. Makineyi en son patlattım, haberiniz var zaten. Biliyorsunuz. Allah'tan makine çalışıyor yeniden. Bir de makine masrafı çıkacaktı. Zaten bu ay yeterince masrafım var. Hiçbir şeye yetmiyor. Hiçbir şeye para. İnsanların rahat rahat geçinebilmesi için 17.000 hikaye. İnsanların gerçekten rahat rahat geçinebilmesi için aylık 100-150 bin, 200 bin kazanması lazım. Ki çoluğunu çocuğunu rahatça okutabilsin. Gelme buraya, çekil. İn aşağı. İn, ablan yatağına giremezsin. Ablan hasta oluyor sonra. Çekil. İn hadi. Hadi oğlum hadi. Hadi benim pamuğum benim. İn. İn. Arkadaşlar altına battaniye seriyorum. Direkt sünger yatağın üzerinde yatmasın diye. O da topaklanmış altında.
Çok kullanışsız. Çok. <laughs> Gelme. Çıplaksın, gelme.
Ha! Ben de diyorum bu niye kendi kendine konuşuyor?
Nuri çıplak arkadaşlar. Kral çıplak.
Ben de diyorum bu deli niye kendi kendine konuşuyor?
Nuri, herkes görecekti seni. Sanki hiç görmediler de.
Ucu ucuna kurtardı.
<laughs>
Bu ne ya?
Nuri ile beni göreceksiniz arkadaşlar. Bundan sonra idare edin. Süheyla'yı buldukça, yakaladıkça her anımızı çekmeye çalışacağım yine. Zaten hayatımız böyle geçti. Bir beni çok görmediniz. Herhalde bundan sonra artık beni de göreceksiniz. Giyindin mi? <laughs>
He. Lan kedi. Ben diyorum kediyle mi konuşuyor ne?
Nuri. Yok. Arkadaşlarla konuşuyorum.
Hı.
Sen de akşam böyle bir garip oldun mu?
Hayır. Bak.
Nasıl hayır ya?
Kedi nasıl yeni odan? Ha ha ha.
Hayır, o buraya girmeyecek. Kızımın odası kızımın olarak kalacak.
Gofret ne diyorlar gofret? Gofret. Dudağımda galiba yara çıktı.
Dudağında yara mı çıktı?
He.
Bak dedim sana ben, gördün mü? Üzüntüden uçuklamış.
Ya öyle tabi.
Arkadaşlar kardeşinden ilk defa ayrıldı. Bir askere giderken bir de bu.
Öyle Allah. Ben diyorum kimle konuşuyor? Niye böyle çık gofret.
Bundan sonra kendi kendime konuşacağım. Çekeceğim. O anları da arkadaşlarla birlikte izlersin artık.
Şu dudağıma bakayım ne olmuş benim bu dudağıma? Yo.
Üzüntüden uçuklamıştır. Sen Süheyla'ya sataşmadan şimdi kiminle yaşayacaksın?
Bilmiyorum ki. Hoş değil.
Çok mu uçuklamış?
Yo belli değil de su toplamış gibisinden şura.
Boş ver, dudağın uçuklasın, sıkıntı yok.
Tabi tabi.
Gözünü şey yapmasın da.
Sen ne yapıyorsun orada?
Çarşafını değiştiriyorum.
Niye?
Geldiği zaman temizce yapsın kızım diye.
La geldiğinde kapıda yatsın.
Saçmalama.
Sen de çok şey yaptın ya.
Arkadaşlar ne diyor bu ya?
Kim ne diyor gene ne oldu?
Sen?
Ya olabilir, ben böyle şeyler her zaman diyorum.
O değil de ciddi anlamda Nuri. Süheyla olmadan kime sataşacaksın sen?
Yapacak bir şey yok. Hemen lan. İn oradan in.
Bir sataşacak biri lazım.
He. Ne yapayım anne, kediyi mi alayım eve? Bir tane de kedi alayım mı eve?
Hayır. Ben birine bakamıyorum.
Aa, tabii.
Herkes kendi kedisine baksın.
Süheyla'nın zulasını buldum. Kütük gibi. Nuri! Süheyla'nın zulasını buldum. Bunu götür de bütün net.
Tamam geliyor.
Ama kızın geri parasını koy. Arkadaşlar bayağı bir herhalde gerçi ufak bozukluklar var. Nuri'nin bunu tümletip Süheyla'ya geri vermemiz lazım.
Ne? Tam elleme çocuğun, belki bir hedefi vardır.
Bütün net, bütün net.
Ya Lan niye tarihe geçsin?
Tarihi geçmeden o paraların. 10 kuruş mu 10 kuruş bak.
Tam bir şey olmaz. Tarihe geçen parayı gene banka tümler, o sorun olmaz da.
Öyle mi?
Geçmişi hatırla. Bunlar belki hedefi vardır, elleme çocuğun. İçine para at para.
Yok. Hayır, almak için değil yani. Tümlet diye dedim.
Tamam tümletirim bunu, sıkıntı yok.
Ha.
Allah Allah. Ha, iyi. Adam da yaraşmış ya.
Biraz önce dedim ya.
Tipe bak. Yaşlanmışım anne.
O ayna değil Nuri.
Ne olabilir? Niye? Bakmayayım kendime. Sen niye çocuğun odasını kurcalıyorsun ki?
Kurcalamıyorum, temizliyorum. Ben öyle bir anne miyim, aşk olsun.
Tabii.
Ben sizin neyinizi kurcaladım şimdiye kadar?
Olsun, çocuk gitti diye hemen odayı kediye vermişsin. Söyle duydu.
Yo, öyle bir şey yapmadım. Kedini al git.
Kedi nerede ki?
Hı?
Kedi nerede ki? Burada mı?
Biraz önce buradaydı.
En son aşağı indi benimle.
Tamam, oradadır o zaman.
Yukarıda yoksa aşağı inmiştir.
Dolabını da düzenleyeyim.
Burada mı?
Evet, şimdi dolabının içini temizleyeceğim arkadaşlar. Zaten çok da fazla bir şey yok toplayacak. Bu niye boş şeyleri atmamış ki? Gerçi diplerinde az bir şey var.
Neye atmamış?
Parfümlerini bitenleri, deodorantları.
Ya belki bir anısı vardır çocuğun.
Ya sen ne kadar şeysin.
Bu küçük kızlar da boğuluyor. Belki çikolata kabı mabı bulursa atma. Belki çocuk manitasıyla yemiştir.
Saçmalama.
Yiyemez tabii, evden çıkarmıyordum onu.
Şimdi gözünün önünde değil artık. Ondan mı çukladı ağzın yoksa?
Dün gece saat 10'da dışarıda.
He. He. Ne var bunda?
Dedim sen ne yapıyorsun dışarıda?
Evet.
Ben de dedi bunu geziyordum böyle. Konumdan bulmaya çalışıyor yurdu. Tek başına geziyor. Lan dedim bilmediğin yerde sen nasıl geziyorsun?
He.
Çabuk yurda.
Konuştuk sabah da.
Hı?
Abimle dedi görüntülü konuştuk dedi. Dedim. Dışarıdayken dedi. Abim demedim bu saatte ne işin var dışarıda diye dedim.
Ne?
Demedi dedi.
Dolandırıcı dedim. Dedim çabuk yurda gidiyorum, beni de arıyor.
Al. <laughs> Bunlar arıyordun ya.
Evde pense arıyoruz biz de.
Süheyla'nın dolabından buldum.
Tamam al, belki çocuk kullanıyordur, dursun. Biz lazım olduğunda burada olduğunu biliriz, tamam.
Ya takılarını falan şey yapmıştır. Emin misin?
Lan dursun, ne yapayım ben, yiyeyim mi bunları?
Temizleyin, bir tozunu mozunu alayım da geri koyarım her şey olduğu gibi.
Ne bak dolabında eşya kalmamış diyor.
Kötü oluyoruz değil mi?
Hoş değil. Yani.
Alışacağız. Siz de bize alışacaksınız arkadaşlar, iki kişiye.
19 kaç yaşında bu kız?
Hı?
Kaç yaşındaydı bu kız? 19 değil mi?
20 olacak.
İşte 19 yıldır hep yanındaydı, böyle düşün.
Evet ve şu an alışması kolay değil.
İşte yapacak bir şey yok. Nasip. Alışırız. Bak şunun içi de para dolu, biliyorsun değil mi?
Onlar 15 Temmuz paraları.
Evet. Bunlar full 15 Temmuz. Belki bir gün zengin olur.
Bütün şeyini açığa çıkardık kızım. Saklı her şey görünüyor şu an.
Sağlı değil ki, biliyordum ben.
Sen biliyordun. Şu an herkes biliyor.
15 Temmuz ayağım kaşındı.
Arkadaşlar. Görünüyor mu bilmiyorum ama dolabını düzenledim, temizledim. Çok fazla düzenini de değiştirmedim ki sonra anne bütün düzenlerimi bozdun demesin diye bu bölümü temizledim. Şimdi kitaplık bölümünü temizleyeceğim. Havlusu bile burada. Abisinin havlusunu aldı. Burayı görmek istiyor musunuz? Görmeyin bence. Bu kız önceden topluydu. Sonra da ne oldu bilmiyorum. Abisinin özendi herhalde. Daha çamaşırlarını yerleştireceğim. Burada bayağı bir işim var. Siz nasılsınız arkadaşlar? Yıllardır kamera arkasında hiç sesi kesilmeyen Hülya ablanız karşınızda. Artık bakalım ekranlarda anlaşabilecek miyiz sizinle? Hep arkadaydım şimdiye kadar. Yönetim, edit, senaryo, her şey bendeydi. Şimdi tüm hepsi bende artık. Umarım iyi anlaşırız sizinle. Gelin şimdi Süheyla'nın burayı göstereyim. Bak. Görüyor musunuz? Bu dağınıklığı şimdi düzene sokacağım. Ama bütün bu anları sizinle paylaşırsam bu video 4-5 saat sürer. O yüzden toparladığım anı göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar, buranın içinden mümkün değil çıkamam. Çünkü test kitapları var. TYT, AYT, ne bileyim bir sürü şey. Hangisi ne, nerede ne zaman lazım olur, yoksa hiç artık işine yaramaz mı? Hiçbirini bilmediğim için hiçbirine dokunmayacağım. Bu düzeni de karışmayacağım. Çünkü nasıl yerleştireceğimi bilmiyorum. İşine yaramayanları atması gerekiyor. Ama buna ben karar veremeyeceğim için dokunmayacağım. Bakın.
Yüzüklerin Efendisi Tolkien. Sanırım okuduğu yerleri mi bazı bölümlerini işaretleme yapmış. O yüzden bu kısmına dokunmayacağım ki sonra bir şey yaşamayalım Süheyla'yla. Savaş yaşamayalım. Biraz toparladım ama hiçbir şeyini atmadım ve kapatıyorum. Buraya karışmayacağım. <laughs> Süheyla'yla papaz olmak istemiyorum. Ama buraya karışabilirim, evet. Burayı toparlayabilirim baştan aşağı. Çünkü giderken içinden işine yarayacakları, yani oraya götüreceklerini almış, diğerlerini tamamen fırlatıp atmış. Buraların tozunu alıp çamaşırlarını katlayıp yerleştirebilirim. Evet, bunu yapabilirim. Gofret gelme. Evet arkadaşlar. Burayı düzenledim. Buraya uzanamadım. Şimdi sandalye getirip üsttekileri de düzenleyeceğim. Buraya bıraktığı kıyafetlerini, dolabını sildim, içini, tozunu düzenlemeye çalıştım. Zaten fazla da bir şey bırakmamış ama bayağı bir siviti var geldiği zaman giymesi için. Bura bu şekilde. Şimdi de çamaşır çekmecelerini düzenleyeceğim. Oraların tozunu alacağım. Devam edeceğim bu şekilde. Evet, Gofret oraya çıkma, gel buraya. İn aşağıya. Hayır, gel buraya. Gofret. Şimdi tüyden arındırdım. Şimdi. Hayır, ısıramazsın. Gofret. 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 Çabuk, çabuk gel. <laughs> Gel buraya. Gofretten sopa yedim arkadaşlar. Arkadaşlar masasını da temizledim. Şöyle. Bazasını falan sildim. Hep parmak iziydi. Her yeri toparladım. Gitarlarını hep oraya yatağının arasına sokuyor. Ama orayı bir süpüreyim istedim. Gitarının birinde öylece koymuş. Kılıfını geçirdim. Çıkardım oradan. Şimdi süpürge getireceğim. Her yere süpürge tutacağım. Ondan sonrasında tozunu alıp bitireceğim. Buraları falan düzenledim. Dolabını da düzenledim. Tekrar göstereyim. Kenarında. Burayı bu şekilde çok da fazla şey yapmadım. Düzenini bozmadan kendi bildiği şekilde şey yapmaya çalıştım. Burayı da toparlamaya çalıştım. En azından tozunu aldım. Bütün gün hapşurup duruyor. Evet, sadece süpürüp ve tozunu almak kaldı. Bazası bile tertemiz oldu. Bir de lambasının tozunu alayım. Evet.
Bu şekilde. Halısı falan da tozlu, saçlı her yer. Saçları var yerlerde. Her zaman söyleniyorum ya zaten. Nuri'nin kılları, kedinin tüyleri, Süheyla'nın saçları diye. Yapacak bir şey yok. Süheyla'nın saçları yerlere dökülmüş ama fındığım artık maalesef saçını buraya dökemeyecek. Neyse arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bakın bakın şu halime bakın. Birinin odasından çıktım. Bunlar çöp. Orada kirliler. Bir de birinin odasına bakın. Bakın görüyor musunuz? Odanın haline bakın. Yani bu evde iş biter mi? Bu koca evde iş biter mi? Bir de beni düşünün yani arkadaşlar. Çoğu insan diyor ki hiç kilo almıyorsun. Nasıl zayıf kalmayı başarıyorsun? Bir saniye oturmuyorum ki <laughs> kilo alayım. Aşağıdan bütün çamaşırlarını katlıyorum, sepete getiriyor ama asla kirli sepetini aşağı indirmiyor. Ya da çamaşır sepetini. Havluyu görüyor musunuz? Dıştan çıkmış oraya asmış. O da bir başarı. En azından oraya asmış. Normalde yere atar. Yatağın haline bakın. Birazını kullanmış, birazını kullanmış, birazını kullanmış ama dolaba asla yerleştirme yok. Şimdi <laughs> Süheyla'nın odasından sonra sıra Nurettin'in odasına geldi. Toplayacağım. Ama bütün günde size yani temizlik vlogu da izletmek istemiyorum arkadaşlar. Bakın. Suyu içmiş, şişeleri aşağı indirmemiş. Boş şişeleri, bardakları. Görüyor musunuz? Şimdi ben buradaki bozukları alabilirim değil mi? Bunca işi yapıyorum. Yani avans olarak almam lazım. Karşılık olması lazım. Evet arkadaşlar, kaldığım yerden devam edip buraları temizleyeceğim.